Zayıflamak istiyorsanız eğer veya kan kolesterolü veya trigliseritiniz yüksek ise çörek otu tüketiniz. Japonya'da yapılan bir çalışmaya göre günlük beş gram çörek otu tüketimi zayıflamaya sebep oluyor ve bunun yanı sıra trigliserit ve kötü kolesterol veya L D L'nin azalmasına sebep oluyor ve bunun yanı sıra iyi kolesterol yani H D L'nin yükselmesine sebep oluyor. Çörek otu vücudumuzdaki yağ birikimini engelliyor ve iştahımızda da zaten etkili ve bu yüzden bunların hepsi insanlarda zayıflamaya sebep oluyor. Bunun yanı sıra çörek otunun küçük yağ zincirler, e, içerimi ve bunun yanı sıra, e, flavonoid ve fenolik bileşimlerin, e, içerdiğinden dolayı insanlarda antiinflamatuar etkiye sahiptir. Yani inflamasyonla ilgili hastalıklarda da iyi rol alabileceği düşünmektedir. Lütfen çörek otu tüketelim ve bunun yanı sıra spor yapalım. Bunların hepsi bizde hem, e, kolesterol trigliseridin azalmasına sebep olur ve insanlarda zayıflamaya neden olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.